Elbet bir hinlik vardır seni sevişimde, ey kanıma çakıllar karıştıran isyan. Saçlarıma bin küsür yalnızlığı takıp girdiğim şehre, insan varlığımızdan tuhaf tohumlar bıraksam, günü geçmiş bir gazete, toprak bir çanak, bir daha gelmem belki diye bir not, bakır maşrapanın yanında. Şeytanlar da yürür benimle herhal, ıslık çaldığım için. Bir şahan tüylerini döker ardım sıra. Artık bırakılmaktan yapılma bir adam sayılırım. Böğrümde kambur çocuklardan bir payanda. Gizemli bir dehliz gibi şehri dolaşıyorum. Sıkıca tutuyorum kendimi şehre karışmaktan alıkoymaya. Her yerimde urlar çıkıyor. Biraz Kürt, biraz köylü, biraz makina. Kangren oluyorum bahar geldiği için. Urlarımı kesiyorum kör bir usturayla. Ama kopmuyor onlar ve bana şehri dolaştırıyor. Bırakabileceğim her şeyi bıraktırıyor bana. Kızlardan geçilmiyor köprüler. Ayak bileklerime dek yükseliyor kız tortuları. Tülbentlerden kanı süzülürken körpe yavruların bir bazı şeyler bulmalı yüzümüze tebelleş olan bu korkuya. Avluya çık, avluya kara bir şey bırakılmış, bir bomba. Kulaklarımız alışmıştı tıpırtısına yağmurun. Şehre sıkıntının rahatlığı basmadan giriyorduk. Filmler üç günde bir değişiyordu. Bense ikircikliydim ama korkmuyordum. Polis olan babamla tatil arasında uçuşup duruyordum durmadan. Urlarım yoktu, suçum yoktu ve beyaz kuşlar kalkardı anamın hırkasından. Şehre karışmayan bir dehliz değildim. Sevinçle kovalıyordum kendimi. Bunları ansmak başımı döndürüyor bazen. Elbet bir hinlik vardır seni sevişimde, ey kanıma çakıllar karıştıran isyan. Azan bir hevestir artık tan yeri. Söküp gövdesinde bir cehennem parçalamak ister insan. Şehrin defterini dürüp uzanmak ister yanına. Üstümüzü kuş sesinden bir lekeyle örtmeli. Umudumuzu kapmaya gelen makinaları, bütün çirkefini şehrin çarpıtıp aşkımıza, solumak gece, terlemek gece, gece çarşaflara. Açıklanacak, belirtilecek olan belki milat öncesi ve sonrası lakırtıları, karışık banka hesapları navlun, yani öylesine açık değil pek. Hatta şehir mi değil mi burası? Kötürüm bir kurt çantamı karıştırıyor. Neden karıştırıyor, ne hakla? Direnmeler, Erzurumlar, kalfalar, gecenin ipini koparan gece sefaları. Var mısın yok yere ağlamaya? Ki bir sis, yanık bırakılmış bir fısıltı şehri sarıyor. Bir dehliz olan bana ulaşamıyor ama. Herkesin içinde iyiliş bir bahar. Bacakları eriyor memurların, ev kızlarının ve saat yirmi dört vardiyasının işçileri inmiyor ocaklarına.
Yufka mıdır? Yufka mıdır benim bakışım dünyaya ki acılarıyla başlatırım insanları. Derimi yalayarak geçen mevsim beni alır şehirden yıpranmış bakışlarla her askere gidenin, her tören yorgununun kondurur kemerinin kaşına. Böylece ben o küskün, o karışmayan dehliz, koca bir tomruğu yüklenirim arkadaşlarla, koca bir tomruğu kaldırıp kaldırıp kümbetlere, bitkinliğin bordasına. Kanın çığırından çıktığı saattir bu. Memelerini bana sıkıca bastırdığın, hercai bir yürek, somurtkan kepenklerin ardında. Şehri acıtan çocukluğumuza değdikçe, biz seviştikçe bizi acıtan kukumav kuşları, manilerle dolu bir yatak, zatya şişeleri kocaman. Sen şimdi sevincimin akranısın, ey kanıma çakıllar karıştıran isyan. Doğrusu seni toprağı eller gibi sevdim. Yaralarımı onduranımsın, yatağımı hiç boş bırakmayan. Yüzümü, yüzümü ellerimle yine kapayayım mı? Bekçi karısının bel altını mı anlatayım insanlara? Yoksa onlara bilinmez bir toprak mı adayayım? Değil, partizanlığım dalaşmak istiyor anla. Bu sarsak hırgürüyle dünyanın dalaşmak, dalaşmak, dalaşmak. Böylece aşk akranım oluyor benim. Ey bayırdan ve yokuştan uzaklara, ey çırpınan bir geyiktir memelerin, karnın ısırgan otları gibi aklımda.